Merhaba arkadaşlar. Bir ilk videomuz olan Rhinehorn Adası'nın kabusu Kitty'den bahsetmiştik. Bu sefer Kitty'nin bir başka özelliğini daha konuşacağız. Kitty kedi adına benziyor ama aslında da değil. İlk videoda söylediğim gibi mutasyona uğramış bir Velociraptor. Neden mutasyona uğradığı hala tartışılıyor. Ama en yaygın teori Harvard bataklığında zehirli bir çiçeği kazara yuttuğundan dolayı böyle bir canavara dönüşüyor. O kadar korkutucudur ki hiçbir izi bulunmadı. Sadece keskin pençeleri, karanlıkta parlayan dişleri ve öyle kocaman korkutucu sarı gözleri görüldü. Onu görenlerin bir daha kaçışı olmaz. Çünkü Kitty sıradan bir dinozor veya bir hayvan değil. Rhinehorn Adası'nın katledici kabus olarak adını dünyaya duyurdu. Daha doğrusu dünyaya değil, DD evrenine. Ama bunu anneannemiz dışında kimseye söylemiyor. Son. Son.